Rakamlarının aynı olması üzerinde düşünmenizi isterim. Sizden şu anda dünyada yaklaşık 12 milyon Covid-19 vakası olduğunu ve 550 bine varan can kaybı yaşandığını hatırınızda tutmanızı istirham ediyorum. Süreçte pek çok ülkenin sağlık sistemi çökme tehlikesi yaşadı. Refah toplumlarında dinginliğin yerini kargaşa aldı. Ülkemizin durumu birçok yönden iyi olmakla birlikte ilk can kaybımızı açıkladığımız 11 Mart gecesindeki acımız devam ediyor. Dün 19 insanımızı kaybettik. Umutlarını son ana kadar koruyan 19 aile sizce neler düşünüp neler hissetti? Sizden bu ölümlerin önlenebilir sebeplere bağlı olduğunu hep hatırlamanızı rica ediyorum. Covid-19'dan kaçınmak mümkündür. Hastalığa yol açan virüs solunum yoluyla bulaşmaktadır ve maske tüm dünyada kabul gören önemli bir tedbirdir. Yakın mesafede maske tek başına yetersizdir. Mesafe kuralı da bu nedenle tüm dünyada tartışılmaz bir tedbirdir. El temizliği ise olmazsa olmaz bir kuraldır. Dünya hastalığın yayılmasına karşı her ne başarı gösteriyorsa bunu bu kurallara uyabildiği ölçüde gösteriyor. Vakaların tırmandığı ve salgının kontrolden çıktığı ülkeler tedbirlerin ya terk edildiği veya zaten yetersiz olduğu ülkelerdir. Tedbirlere uyumun kolay olmadığını, %100 uyumun sağlanamayacağını biliyoruz. Yaşayıp geldiğimiz hayat bu tedbirlere göre düzenlenmiş bir hayat değildir. Dün yeni vaka sayımız 1053'tü. İstatistiklere göre aralarından bir bölümü yoğun bakıma gidecek. Bir kısmı solunum cihazına bağlanacak. Aralarından belki bilincini kaybeden olacak. Sizce bu hastalar Covid-19'a, kurallara acaba kendileri uymadıkları için mi yakalandı? Cevabınız evet ise tekrar düşünmenizi istiyorum. Hastalığın bulaşmasını kurallara karşılıklı uyarsak önleyebiliyoruz. Demek ki kurallara uyarken aynı anda iki amacımız var. Covid-19'a yakalanmamak, Covid-19'u yaymamak.
Hastalığın bugünlerde öne çıkan yayılma ortamlarını açıklamalarımızdan, medyadan biliyorsunuz. Nişan törenleri, düğünler, taziyeler, pazar yerleri, alışveriş merkezleri, toplu taşıma araçları, asker uğurlamaları, sahiller ve plajlar. Açık veya kapalı fakat kalabalık diğer ortak mekanlar. Tatile gidenler Covid-19 tedbirlerinin tatilcilerin lehine olduğunu bilmelidir. Büyük kentlerin kalabalığından uzaklaşanlar eğer başka kalabalıkları tercih etmez, mesafe kuralını fazlasıyla uygularsa buna müteşekkir kalırız. Düğünlerde bir çiftin sevincine yarın gölge düşürme korkusu bile tek başına tedbirlere uymak için yeterli olmalıdır. Filyasyon çalışmalarında çok sayıda vakanın kaynağının düğünler olduğunu gördük. Cenazeler, taziyeler, mevlitler yeni acılara sebebiyet vermemelidir. Temaslı taramalarında birçok kez karşımıza bu olaylar çıkmaktadır. Asker uğurlamasında ne uğurlayan ne de uğurlanan hiç risk almamalıdır. Sağlık da vatani göreve saygı da bunu icap ettirir. Gençlerimiz testi pozitif çıkan Mehmetçik'ten mesuldür. Bu saydığımız konularda devletimiz bazı tedbirleri uygulamaya koymuş bulunmaktadır. 8 ilimizde asker uğurlamaları yasaklanmıştır. Din görevlilerimiz cenaze merasimi, taziye, mevlid, toplu ibadet kaynaklı riskleri önlemek için çalışma başlatmıştır. Güvenlik güçlerimiz pazar yerlerinde yaptırımı içeren tedbirler almaktadır. Düğün, nişan gibi törenlerde toplum sağlığı adına gözlemci bulundurulması yönünde hazırlık söz konusudur. Sağlık Bakanlığı özellikle bugünlere özgü risklere karşı başta İçişleri Bakanlığı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere birçok bakanlığımızla işbirliği içindedir. Amaç tedbirlerin daha yaygın uygulanması, tedbirlere uymayanların tedbirlere uyanları riske atmasının önlenmesidir. Aziz vatandaşlarım, değerli medya mensupları, Covid-19'da mücadele, birlikte mücadele verilmesi gereken bir mücadeledir. Bu işte kendini düşünen toplumu da düşünmüş olur.
Kendini riske atan topluma karşı sorumluluğunu da çiğner. Demek ki konunun ahlaki bir tarafı var. Bunu göz ardı edemeyiz. Hekimlerimizi, bakanlığımızın çalışanlarını, bizleri gerçekten düşündüren bir duruma değinmek zorundayım. Hıfzıssıhha kurullarımızdan ve emniyet teşkilatımızdan verilen bilgilere göre son bir hafta içinde 81 ilimizde Covid-19 tedbirlerine uymadığı için yaklaşık 18 bin kişiye para cezası kesilmek zorunda kalınmıştır. Oysa tedbirlere uyum kendiliğinden olabilmeliydi. Yaptırıma hiç ihtiyaç duyulmamalıydı. Maske mecburiyet getirilmemiş bile olsa kullanılmalıydı. Mesafe hiç değilse saygının şartı kabul edilmeliydi. Bu yaptırımlar devam etmektedir. İl Hıfzıssıhha Kurulları ihtiyaç duydukları kararları almaktadır. Değerli vatandaşlarım, kabul edelim ki mücadelenin uzunluğu tüm dünyada olduğu gibi kısmen bizde de rehavete yol açtı. Ama son 10 gün içinde gerileme gösterdiğimiz yerden toparlanabileceğimizi de kanıtladık. Yeni vaka sayılarımız 1000 seviyelerinde. Yeni vaka sayılarının neden bu seviyede kaldığının da sebebi belli. Diyarbakır, Konya, Adana, Gaziantep, Urfa başta olmak üzere bazı illerde hastalık pik seviyesine ulaşıyor. Bu şehirler en yüksek vaka sayılarını yeni görmektedir. Buralardaki vaka artışlarının ancak tedbirlerin gücüyle azalacağını, daha stabil hale geleceğini düşünüyoruz. Mevcut durum Türkiye ortalamasına ilişkin genel dağılımdan çok belli şehirlerdeki artışlardan kaynaklanmaktadır. Aziz vatandaşlarım, hastalığın şu an tırmanışta olduğu ülkeler sonbahar için karamsar. Bunu bizim de hesaba katmamız kaçınılmazdır. Covid-19 salgınıyla mücadele hayatımızın bir parçasıdır. Fakat hayat bundan daha büyüktür. Mücadelemizi verirken hayatın da hakkını verelim. Yeter ki kurallara uyalım. Unutmayalım, mücadele gücüne iyimserler, yaşamı sevenler sahiptir. Farkında olalım. Üzerimizde bir yorgunluk var. Bu yorgunluğun nedeni bu salgındır. Bu yorgunluğu üstümüzden atalım. Mücadelede yerimizi koruyalım. Terk etmişsek yerimizi yeniden alalım. Salgına karşı 83 milyon bir olalım. Sizlere bilim kurulu üyelerimizin selamlarını sunuyorum. Hekim arkadaşlarımızın tedbir ricalarını iletiyorum.
Bu arada bugünkü vaka sayılarını vermek istiyorum. Tablodan gördüğünüz gibi bugünkü vaka sayımız 1041. Bugün vefat eden, hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı 22. Bugün yapılan test sayısı 49.302. Bugün iyileşen hastalarımızın sayısı ise 2219. Toplam yoğun bakımda tedavi gören hasta sayımız 1172. Toplam solunum cihazına bağlı olan, yani entübe hasta sayımız ise 406. Bu arada ben birkaç slide göstermek istiyorum. Bu slaytta gördüğümüz ülkeleri görmüş oluyoruz. Amerika, İtalya, Almanya gibi. Bunu daha önce de göstermiştim. Burada bu ülkelerin pik yaptığı, yani bir haftada en fazla hastanın görüldüğü haftayı gösteren bir tablo. Ülkemiz bir haftada en fazla hastanın görüldüğü haftayı 5. haftada gördü. Amerika Birleşik Devletleri'nin de 12. haftada gördüğünü daha önce bu tabloda göstermiştim. Burada ise bunu da daha önce göstermiştim. İllerimizin pik yapma durumunu gösteren bir tablo. Burada İstanbul'un ilki İstanbul'un piki tamamladığını, giderek aşağı doğru düşen bir tablo olduğunu görüyoruz. Ama Anadolu'daki illerimizin bu piki daha tamamlamadığını gösteren Eskişehir gibi, Kütahya gibi, Sakarya gibi, Ankara gibi bu illerimizde de pikin tamamlamadığını ve devam ettiğini gösteren ve yeni yeni bu pik dalgasına ulaştığını görmüş oluyoruz. Bu grafikte ise İstanbul, İzmir, Kocaeli, Sakarya, Eskişehir illerimizde 5. haftada piki yaptığımızı görüyoruz. Ama Anadolu'daki illerimizde, yani Trabzon 6. haftada, Kayseri 7. haftada, diğer illerimizde ise 14. haftada Hakkari, Kütahya, 15. haftada Batman, Şırnak, Antep, 16. haftada Bursa, Konya, Mardin, Van, 17. haftada Ankara, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Afyonkarahisar'ın piki oluşturma döneminde olduğunu görmüş oluyoruz. Yani Anadolu'da birinci dalga halen devam ediyor. Sayılardaki artış da yukarıda pikini tamamlayan illerin daha stabil olduğunu ama aşağıda Anadolu'daki Doğu ve Güneydoğu'daki illerimizde bahsettiğim pikini tamamlama durumunda olan illerimizdeki artış da toplam vaka sayısının düşmemesine, belli bir yerde stabil kalmasına sebep olmakta. Burada ise filyasyon çalışmalarımızı son derece önemsiyoruz. Çünkü salgının en önemli unsurlarından kontrol altına alınmasının en önemli unsurlarından biri saha temaslı taraması. Yani oda pozitif bulduğumuz vakanın bulunduğu oda inerek temaslı taramasıyla izolasyonu erken dönemde yapabilir olmak ve hasta semptomu olan hasta grubunu da erken tedavisini başlamak üzere yapılan ve dünyadan da bizi farklı kılan önemli bir çalışma. Burada %99.4'e kadar ulaştığımızı ve bugüne kadar 1.364.614 kişinin bu anlamda temaslının tarandığını ve ortalama filyasyon süremizin de baştan 48 saat iken şu an ortalama 26 saate, son haftalarda da 12 saate kadar indiğini söyleyebilirim. Bu slaytta ise ortalama yatış süremizin, ortalama yoğun bakımda kalış süremizin tedavi başarımızla orantılı olarak giderek düştüğünü gösteren önemli bir tablo. Burada yatış süresi 21-22 günden 3 günlere kadar indiğini, ortalama yoğun bakım sürelerinin 18-20 günden 2 günlere kadar indiğini gösteren bir tablo. Bunun dışında son 3 gün ortalamasıyla en çok vakanın görüldüğü 7 ili söylemek istiyorum. İstanbul, Ankara, Gaziantep, Konya, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa. Ayrıca son 3 gün en az vaka görülen 7 il ise Tunceli sırasıyla Tunceli, Artvin, Iğdır, Erzincan, Bayburt, Kırklareli ve Bilecik.
Teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınızı alabilirim.
Anadolu Ajansı Duygu Yener. Sayın Bakanım, bugün Bilim Kurulu'nun gündeminde yaklaşan Kurban Bayramı'na yönelik tedbirler gündeme geldi mi? Vaka sayıları da göz önüne alındığında illerin durumuyla birlikte bir sokağa çıkma kısıtlaması düşünülecek mi? Bayramlaşma nasıl olacak? Buna yönelik ne gibi tedbirler görüşüldü bugün? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Bugün kısmen Bilim Kurulu'nda gündeme geldi. Sesli tartışıldı ama bir öneri noktasına gelmedi. Özellikle önümüzdeki haftalar, geçen haftada bahsettiğim şekliyle salgının seyrine göre bu konudaki öneriler daha netleşmiş olur. Burada temelde ülke genelinde bir sokağa çıkma yasağı gündeme gelmedi. Ama bir takım tedbirlerin olabileceği, özellikle il bazında yer yer kısıtlamaların gündeme gelebileceği, çünkü il bazında eğer vaka artışının yoğun olduğu iller söz konusu olursa oradaki tedbirleri biraz daha sertleştirmek gerekebilir. Bunu da bayrama doğru illerdeki vaka seyrine göre il hıfzıssıhha kurulları bütün yetkileri almaya zaten yetkili biliyorsunuz bütün kararları. Dolayısıyla bu anlamda il bazında bir takım kısıtlamalar söz konusu olabilir. Teşekkür ediyorum. Yani gelecek hafta yine konuşmuş olacağız. Evet.
Neşra Durmaz, İhlas Haber Ajansı. Efendim, Türkiye genelinde uygulanan antikor testinin geçen hafta yaptığınız açıklamada bu hafta sona ereceğini söylemiştiniz. Test tamamlandı mı? Tamamlandıysa veriler ne yönde? Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Testler aslında tamamlandı geçen hafta. Fakat çalışmayı kabul etmeyen, her birey için belirlenen, TÜİK tarafından belirlenen her birey için iki de yedek belirtilmişti. İki yedeğin de kabul etmediği 18 bine yakın kişi oldu. Bununla ilgili bir çalışmayı bu noktada da bitirebilirdik. 18 bin eksikle. Böyle olsun istemedik çünkü uluslararası ciddi bir yayın olacağını ve bu anlamda önemli bir çalışma olacağını biliyoruz. Yarın Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü de bu akşam Türkiye'ye gelmiş oluyor biliyorsunuz. Yarın bir toplantımız olacak. Bu mesele bizim önemle konuşacağımız ve üzerinde tartışacağımız ülkemizin durumunu belirten bir çalışma olacak. 18 bin ilave kabul etmeyen kişilerin yerine yeni 18 bin kişinin bize sunulmasını istedik. Zannediyorum önümüzdeki 1-2 gün içerisinde verilmiş olacak. 18 bin kişinin tamamlanmasıyla muhtemelen haftaya açıklamış oluruz.